Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte daha fazla mewing lazım. Yani Need More Mewing oynayacağız. Yalnız şuradaki fotoğraf benim fotoğraf. Discord profil fotoğrafım. Yalnız Discord'daki sunucuma gelmek istiyorsanız linkini koyarım açıklamaya. Neyse şimdi oyna dedik. Çok tatlı tombili bir kedi var. <laughs> Evet. Ne oluyor? Evet, duvarların dışından odamıza girdik o. Ne geldi? Alarmımı kapamayı unuttum. Ah be, alarmımı kapamı. Pekala, şimdi tekrar uykuya dalmamın yolu yok. Sanırım daha iyi hazırlanmalıyım. Şimdi. Az önce tuvalete git ve hazırlan. Hayır, gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne ya? Ben bilgisayar oynayacağım. Ben Kedioyunda izleyeceğim ya. <laughs> Tuvalet mi bu? O ne? Neden böyle üzüm suyunu burada bırakır? Bence hala iyi. İçme içme onu. Üzüm suyu o. Orada neden bir tane kamera gibi bir şey var? Benim yüzüm çok değişik. Orada bir şey yok. Evet. Ha? Bak, neden durduramıyorum? Mewing yaptık. Büyük baba. Yani dede. Büyük büyük. Büyük büyük. Baba çok tuhaf bir şey oldu ve aynı hiçbir yerden patladı gibi görünüyordu. Merhaba torun, görünüşe göre <laughs> şu anda kedi. <laughs> Şu anda kediyi görüyor musunuz ya? Neyse, merhaba torun, görünüşe göre benim mugging formülüme rastladım. Bekle. Ne bu ne? Şeylere çok uzun süre baktığınızda bize etkiliyor gibi görünüyor. Temelde bizi şeylere moling olarak da bilinir. Mırıldanır hale gelir ve her ne patlarsa patlar. Neden patladığından emin değilim ancak patlar. Squidward mewing yapıyor. Oo, iyi. Farklı bir deneye katılırsan sorun değil, değil mi? Tabii ki büyük baba. Her şeyi yaparım. İyi, çeneni hemen hissedeceğim. Dostum bu ne? Çene hattının iki keskinliği var. İşe ihtiyacı var. Çok gömülmüş. Okey, bir şey öğreneceğim. Bunu öğrenmek istiyorum ben. <laughs> Baba bu çirkin, bunu almaya ki. <laughs> Televizyon.
Televizyonu açtık. Televizyon patlayacak şimdi. Oh. Büyük baba televizyon da patladı. Yedim televizyon. Baba bu ne ev alak? Bu çok tatlı. Kendi kendime eve alabiliyor muyum? Bu ne? Kapı kapat. Büyük baba çene çizgimi kontrol edebilir misin diyor. O. Okuyamadım tabii ki de diyor sanırsam. Jeneratörün 4 kesinliği var. Hala çok ömür daha fazla başka arkadaşlar. Okey, başka bir şey diyeceğim. Her pencerede 9 koy. Bu kim be? Skibidi sigma. Rastgele salladım tuttu. Baba, büyük babama mewing yapacağım. Büyük baba burada yatıyorsunuz. Ben... Ne oluyor? Ama bak garajınkileri severiz. Ben çıkıyorum dışarı. Tutun limonatası. Yok ki ben daha para, bana bedava versene. Yoksa seni de patlatırım. Bu kapıları falan patlatalım. Aa, pencere patladı. TikTok partisi bileti al. TikTok partisi mi? Köpek. Bir dakika. 420 69 69. Şey var mı? Telefon. Oradan öyle. Burası mı telefon? Grimace. Grimace Milkshake hala tadılıyor mu ya? Hala öyle bir şey yapan da. Silah var. Buralarda bir yerde bir şey. Telefon olması lazım ya. Telefonu bulamadım. Ondan dolayı olmayacak. Şimdi koltuğa mewing yapıyoruz. Kapıdan dışarı çıkacağım ben ya. Sıkıldım biraz evde. Büyük annenin güzel çiftliği. Aha.
Ve geldim. 29 olacak sanırsam. 22. Yakış. Lan öyle arka değil. Git tamam. Yatağını Ey yo what the, yatağımın ne suçu vardı dostum? Yatak öldür. 4 geldi. 26, 26. Burası nereye çıkıyor? Tuvalete doğru. Sanırım buna hakim oldum. Çene çizim kontrol. Okey, göreceğiz. 26. 26. Dışarıdaki şeyi moglayacağım. Tabelayı. Oo. İyi oldu bedava yeme. Geliyorum geliyorum. En sonunda arabayı patlatıyor sonrasında. Limonata standını evin dışına mı evi yiyor? Sonrasında araba, sonrasında evi patlatıyormuşum değil mi? Bunun için üzgünüm. Ne sen ne? Hayır, adamın ne suçu vardı? %40 keskinlik mi? Keskinlik 505 aldım ben. <laughs> Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün keskinlik aldım. Kılıcıma bastım. Şimdi neden bunu yaparsın? Bu tehlikeli bir durum. Bu sadece hayat etmiyor. Evet. 74 mü? Hala bana keskin çene getiremez mi? Çene, çene, çene. Ne dedim ben? Ne dedim? Vallahi oyunu oynamadım ama arabayı yiyeceğim. Arabayı ne alaka yemek yap? Şimdi evi mi yiyeceğim? Ne düşün? Aa, merak etme gene. Şimdi kaç oldu? Bakalım. 174.
Ya hayır, ben bunu yapamam ama ya. Ya ben bunu bunlara yapamam ama bunu yapabilirim. Hayır, yapamam ben. Ben kedileri çok severim. Hayır kedi. Coca-Cola kedi. Büyük kedinin fotoğrafını çekmek istiyorum. Büyük kafa. Arkadaşlar ben o büyük kediye zarar vermeden hemen şimdi bir fotoğrafını çeker misiniz? 409 0 9 909 7 mi? Ben çıkıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben daha kedi patlatamam. Bay bay.